Evet sevgili seyirciler, Gazfren Şanzıman'dan herkese iyi günler diliyoruz. Sizlere bu hafta Mercury Double XXRT 25600'ü tanıtıyorum. Bağırma lan! Bağırma! Adamı delirtme!
I lock it down, lock a level 4, max yard. I got it now.
Artık otomobil sektöründe vicdansızlığın tavan yaptığı aletle yüzleşiyoruz. Lan bu nasıl araba? İnsan mı yaptı seni? Lan senin vicdanın yok mu demezler mi adama? Bu ne biçim araba? Bu ne biçim araba kardeşim?
And a beat bug, back with the hits, flip the ish that the people love.
Efendim aracı vakti zamanında John Travolta kullanmış. Sonra ikinci eli yok diye satmış. İşte ne bileyim ben, bana da böyle anlattılar. Yalan doğru, ben de başkasının yalancısıyım.
Play until the night's over. Invitation, so you know they coming right over. 10 seconds in the first round, the fight's over. Use a shadow player like Stan.
Efendim arabamız 7000 motor olduğu için motor çok ısınıyor. Bu Amerikalılar da bu mangala düşkün ya lavuklar. Aracın üstünü mazgal mazgal yapmışlar. Farz edelim güzel gazladık, motor ısındı, arabayı sağa çekiyoruz. Bagajdan çıkar sucukları cız. Manitayla elden ağızdan böyle yemece falan. Beleş mangal efendim, ızgaranın tadı ne de var. Efendim gelelim aracımızın üstündeki bu motiflere. Bu motiflere Amerikalılar airbrush diyorlar. Şimdi biz nasıl Fikirtepe'de Bağcılar'da arabalarımızın altına mor böyle ledler yaptırıyoruz, abart egzoz takıyoruz. Böyle dikiz aynasına sallanan CD takıyoruz. İşte Amerikan Apache'leri de arabalarına böyle renkli boyalardan alev desenleri yaptırıyorlar. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Nice to meet you lan Apache!
Evet sevgili seyirciler, ben hayatımda en son Kadıköy Beşiktaş vapurunda böyle büyük motor gördüm. Böyle motor mu olur kardeşim? Böyle motor mu olur? Evet, motor gayet güzel. Fakat bir Doğan'ın bir Şahin'in yerini, değil mi? Tutmuyor işte. Tutmuyor efendim. 7000 motor. Ulan bu ne biçim motor be? Motor dedim de aklıma... Ben Hülya'yla... Onu ben arasam açar mı ya? Efendim Amerikan da olsak, Türk de olsak hepimiz insanız. Hepimiz kardeşiz. Nedir efendim? Doğan'da Şahin'de el freni sağdadır, buradadır. Bunlar ne yapmış? Buraya manita oturtun demiş. Bunlar da almışlar el frenini şuraya. Şuraya almışlar. Bakın bu el freni. Şu el freni. En nihayetinde çıkan ses hep aynı. Arabamızın bir diğer güzel özelliği de camların küçüklüğü. Misal içeride manitayla takılıyoruz. Ekip geldi. Hop buyurun memur bey. Ne yapıyorsun oğlum burada? Memur abi bir şey yok, takılıyorum ya. Oğlum kim var araba? Bak abi kimse yok işte defa. İyi hadi burada bekleme yapma. Tamam memur abi, saygılar sevgiler falan. Asa oh be. Manita korktun mu? Korktum valla. Gel bakayım gel. Hop. Ha. Oralarda kesiyoruz. Evet sevgili seyirciler, Amerikan toplumunda arka teker manitanın bacağını simgeler. John Travolta öyle der. Efendim bu aracımızda arka tekerin yarısı kapalı. Yani manitasının bacağını örtmeyi simgeliyor. Ben buradan sesleniyorum. Çok özendim Amerikan delikanlılarına. Çok özendim. Biz yapamıyoruz, bunlar yapıyor.
I hear them crying, they see angels. We out there killing 'em. We out there killing 'em. Oh no, them boys out there in danger. We out there killing 'em. We out there killing 'em. Watch for them gangsters, that they killers, 'cause they don't cry when I
Ulan bütün stresimi attım kardeşim, bu ne ya? Bu ne kardeşim?
We about to reload, we about to reload. Bust, bust, bust them shots.